Bazen haritalarda olmayan yerler vardır. Ormanın derinliklerinde kimsenin bilmediği bir geçit saklıydı. Efsaneler oraya girenlerin asla eskisi gibi dönmediğini söylerdi. Bir gün üç arkadaş, Elif, Mert ve Can eski bir günlüğün peşine düştü. Günlükte Kayıp Geçit adında bir yer anlatılıyordu. Elif'in büyük babasından kalma bu günlük, ormanın derinliklerinde gizli bir kapıya işaret ediyordu. Karşılarında kadim bir taş kapı belirdi. Kapının üzerinde "Korkmuyorsan gir ama dönebileceğini sanma" yazılıydı. Elif'in günlüğü açmasıyla kapı kendi kendine açıldı. İçeriye adım attıkları anda dünya değişti. O anda her biri farklı yöne savruldu. Elif kaybettiği kedisinin sesini duydu. Mert geçmişteki bir hatasını düzeltme fırsatını yakaladı. Zorlu sınavlardan geçtikten sonra ormanın kalbinde.